Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen videomuzda harika bir ev inşa etmiştik arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey deneyeceğim. Bir sürü TNT'den, bombadan ev yapacağım arkadaşlar ve sonra o evi patlatacağım. Bakalım nasıl bir manzara olacak. Şimdi hemen oyuna geçelim. Yeni dünya oluşturalım. Yaratıcıya aldık bunu. Tamam. Zorluğumuz normal. Evet. Tamam, bunlar böyle kalıyor. Oluşturduk. Arkadaşlar, bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve isteklerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi tamam, oluştu. Heh, tamam. Şimdi düz bir nokta aramamız lazım. Ha, dur bir dakika. Koyunlar. Ne tarafa yapabiliriz evi? Çok. Şöyle bir uçup bakalım. Her tarafta ağaçla kaplı. Şu ileride bir çok ağaç olmayan bir nokta var. Ha, şurası çok. Ha, yok, orası değil. Tamamdır. Yere inelim. Tamam, şimdi buraya ev yapacağız arkadaşlar. Evet, bunun için. Evet, şimdi eşyamız, ana eşyamız olan TNT'den alacağız. TNT'ler. Tamam, burada. TNT. Evet, şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle uçarım, uçarak daha ki. 8 blok yapıyorum arkadaşlar. Sırada kalıyor. Şimdi buraya. Tamamdır. Şimdi bunların üstlerini yapayım. Ha, dur.
Evet arkadaşlar, şu an TNT'den evimizi yaptık. Burası boş kalmış. Tamamdır. Şu an evimiz tamamlandı. Ya, parçalamıyorum ki. Şimdi dur. Şurayı kapattıktan sonra çatıyı da yapalım. Şimdi yok. Tamamdır şimdi. Hemen çatıyı da yapalım. Aa! Bak domuza bak. Öl. Aradan nasıl girdi domuz ya? Neyse şimdi. Oo, çok karanlık oldu. Şöyle hemen bir mum alalım, meşale. Heh, tamamdır. Tamam oldu. Burada domuzun etini alalım. Şöyle bir yiyelim bir şey alalım. Evet şimdi buraya yine alet edevatlar falan koyacağız. Şöyle bir kitaplık, ne bileyim. Evet, onlar buradaydı ama.
Bir kitaplık alalım mesela. Parçalamıyorum ki. Abi yürürken otomatikman parçalamış gibi oluyor. Parçalatıyor. Şuralara bir koyalım. Tamamdır, oldu. Şimdi mesela meşalemiz burada yanıyor. Tamam, oraya koyduk. Şöyle şuraya bir kapı yapalım. Evet, kapı. Kapı nerede? Şöyle. Şu kapıyı alalım. Tamamdır. Kapı da oldu. Bir kapımız var. Sonrasında bir tane sandık koyalım. Tamam, normal sandık. Açıp sandığımızda bir şeyler daha saklayabiliyoruz. Tamamdır, sandığımız da yaptık. Başka eksik olan bir şey, bir de yatak. Yatağı da yapalım arkadaşlar. Şöyle yatak. Üst. Nereye olsun? Kırmızı olsun. Ha, şöyle dik koyacağız. Ne? Geceleri uyuyacağız. Tamam, buna basıp uyuyabiliyoruz. Ha, yanlışlıkla uçuyormuş. Şimdi tamam. Evimiz böyle. Şöyle şuralara da pencere yapalım hatta. Evet, pencere yapalım. Tamamdır. Pencere. 3 kat mı yapmışız buraya? Neyse şuraya. Tamam. Yatağımızı oraya yapmamıza gerek yok. Tamamdır. Bir pencere yaptık.
Ha, oturmuşuz. Şöyle şuraya da yapalım hadi. Evet, şimdi bir dışarıya çıkıp bakalım evimiz nasıl gözüküyor. Şunu da parçalayabiliriz. Pencerelerden ışık geliyor. Şimdi dışında sorun yok. Çatısında iyi. Güzel. Evet, güzel bir ev oldu arkadaşlar TNT'den. Şimdi şöyle de bir şey yapacağım. Evet, şimdi geldi bunu patlatmaya. Şimdi şu meşalenin yerine kızıltaş meşalesini alalım. Nerede kızıltaş? Hı, orada. Redstone, pardon, kızıltaş diyorum. Redstone meşalesiyle patlatabiliyorsunuz arkadaşlar TNT'leri. Ve şimdi hazır mıyız? Hazırız. Koydum. Evet, şu an hepsi patlıyor. Oo! Oyun, ooo. Ha, burası kaldı. Oyun mu çöktü? Anlamadım. Oo, patlama felaketti. Tamamdır arkadaşlar, patlama yaptık. Şuradaki su bile çökmüş <laughs> yani o derece mi patladı? Evet, şuraları da iyice bir patlatalım o zaman. Evet, patlıyor. Evet. O evi patlatmamız felaket bir. Yani gürültüsü de öyleydi. Şu çukura bak. Bakar mısınız? Böylelikle arkadaşlar patlama da olduğuna göre artık videoyu sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Mike TNT'lerden ev yaptık ve çok inanılmaz bir şekilde patladı arkadaşlar. Patlattık. Bayağı bir çukur oluştu. Güzeldi. Güzel oldu arkadaşlar. Videoyu severseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ayrıca yorumlarda isteklerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.